Merhaba sevgili dostlar. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Eylül'ün son haftasındayız. Bakalım bu son haftada yay ve balık burçlarına hangi enerjiler var? Bu videonun içerisinde ikisine de ayrı ayrı açılım bulacaksınız. Aramıza yeni katılanlar, benimle yeni tanışanlar var. Hoş geldiniz bu arada sizler de. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı al ver dengesi için lütfen korumayı unutmayınız. Ayrıca seanslarda benimle tecrübeleri olanlar da yorumlara bırakabilirler. Sizler de kendi hayatınız adına özelde neler yaşayacağınızı merak ediyorsanız profilimde bulunan WhatsApp iletişim hattından iletişime geçebilir, seanslarla ilgili bilgi alabilirsiniz. Eylül'ün son haftasındayız. Bakalım bu son haftada. Başlayalım. Sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yay olanlar neler yaşayacaklar? Bu arada sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla, burçlarını bildiğiniz kişilerle kanalımdaki videoları paylaşmayı unutmayınız. Evet, şimdi bakalım. Sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar. Hmm, bir kart kendini zaten bıraktı, feda etti. Bakalım o neymiş? Evet sevgili yaylar. Hayatınızdaki testler bitti mi bakalım? Bitti mi bitmedi mi? Şimdi bunu görüyor olacağız tabii ki. Düşen kartlarımızı da aldık. Öncelikli olarak evet. Sevgili yay, hayal ettiğin bazı konular var. Hayallerine ulaşmak istiyorsun özellikle. on beş günlük bir dönemece giriyorsun bu haftadan itibaren ve bu on beş günlük dönemeç geçtiğin dört yılla alakalı olabilir. Bu dört yıl içerisinde maddi anlamda elindeki birikimlere sahip olmak, bir şekilde korumak durumları hayatına gelmiş ise şimdi bunlarla ilgili bir aktiflik daha arttırmak, korumayı çoğaltmak, bir anlamda durumumu korumak istiyorum. Yani ne aşağı inmek istiyorum ne yukarı çıkmak istiyorum ama hayal ettiğim hayatı stabil bir şekilde yaşamak istiyorum diyeceksin.
Bir kısmınız için dört yıllık yeni bir kapı açılacak. Bir fakülte eğitimi, belki bir master, üniversiteye yerleşmek, yeni bir hayatın basamakları ve kariyerleri adına sizin için bir tırmanış başlıyor. Kiminiz hayal ettiği bir bölüme yerleşebilir, hayal ettiğine biraz daha yakınlaşabilir. Kiminiz ise bulunduğum durumu koruyayım, aman ha işimi de kaybetmeyeyim, hayatımda şu anda bir dengeye ihtiyacım var dediğiniz durumda işte bu on beş günlük evrede daha stabil kalacağınızı, daha az harcamalar yapacağınızı, biraz daha insanların hani etrafınızda bir şeyler söylemesine fırsat vermeyeceğinizi, etliye sütlüye bulaşmayacağınızı da görüyorum bu hafta. Şimdi diğerlerine bakalım. Evet. Belli bir süredir yalnızlığım var ve bu haftada bu yalnızlığın devam edecek tabii ki. Biraz yalnız kalmak sana iyi geliyor. Etrafında çok insan olup da bıt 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 ötmesin tabii ki. Dikkatini de dağıtmasın. Ya da senin bazen iyi niyetine geliyor da sen kendinden işte dost biliyorsun, konuşuyorsun. Konuşmasan daha iyi. Yalnızlığın dibine vuracaksın. Düşüneceksin, parayı nereden bulayım, nasıl ayarlayayım, bu ödemeleri nasıl yapayım, gelir gider dengesini nasıl ayarlayayım diye düşüneceksin. İşte burada tam bu düşünme esnasında para konularıyla ilgili bir gelişme yaşanabilir. Eline bir miktar para gelebilir, bir yerden gelip bir yerden gidebilir ödemelere. Yani sen dengeyi sağlayabilirsin bu hafta. Ayrıca bir kısmınız için ise de şöyle bir durum gerçekleşecek. Ee, insanları idare etmekten de sıkıldım artık. Ona güler yüz, buna güler yüz. E benim halimi soran yok bir şekilde deyip de kabuğunuza da çekilebilirsiniz. Daha dengeli bir duruma gelmek için. Dedikodulara bulaşmamak için. Yapılan yorumların önünü kesmek için. Yepyeni bir sayfa açılacak hayatında. Belli bir zamandır kendini eksik, tamamlanmamış hissettiğin durum varsa şimdi dört dörtlük bir zamanın başlangıcı senin için. Sabitler etrafında geziyor senin. Bir taraftan aslan geziyor, akrep geziyor, kova geziyor, boğa geziyor etrafında bir taraftan. Bu demek oluyor ki hayatında sabitle alakalı bir durumda gelişme yaşayacaksın. Bir açılım yaşayacaksın. Kiminiz fakülte eğitimine başlayacak, kiminiz master yapacak, kiminiz belki de kendi hayatıyla ilgili yeni bir vizyon kazanacak, yeni bir görüş kazanacak. Eğitim demek, hayatın öğretileri de demek. Belki kurs, seminer, sertifika programlarına katılacak. Kiminiz için ise hayatımı şöyle bir tekrar gözden geçireyim, bir ele alayım bakayım ben nelerin düzeltilmesi lazım diye de bu hafta düşüneceksin.
Yeni bir işe başlamak, kendi işini kurmak, yeni bir eğitime başlamak, yeni ve deneyimlemediğin bir konuda bir başlangıç yapma durumu hayatına bu hafta gelecek. Mars burada sana daha cesaret enerjileri verecek, diyecek ki korkma, dene bakalım. Hiç bunu deneyimlemedin sen. Bir dene, sonucunu ona göre göreceksin diyecek ayrıca. Bir şekilde sanki hani bir şeyi test ederiz de olacak mı olmayacak mı diye bakarız. İşte böyle bir denemeyi de yapabilirsiniz görünüyor hayatınızda. Kafanız biraz karışık. on gün, yani yedi ile on gün arası bu karışıklık devam edebilir. Bir konuda böyle seçim yapamamak, arada kalmak, çoklu seçeneklerin hayata gelmesi, birini seçememek. Seçme, seçmemek de bir seçimdir. O yüzden ne yapacaksın? Bekleyeceksin. Bir anlık ani karar verme. Sen bu kafan karışıkken verdiğin karardan belki sonra pişman olabilirsin. Tam bu kafa karışıklığında elinde bir miktar para mı var? Sahip çık, sakın kaybetme. Sevdiğin mi var? Kafan mı karışık? Birileri kafanı mı karıştırıyor? Sahip çık. Elinde değer verdiğin ne varsa maddi manevi kaybetme. Sahip çık. Kafan karışıkken bunları kaybetme olasılığın var. Bilmediğin yatırım araçlarına da yönelmeye çalışma. Biraz daha böyle kendine duygusal açıdan vakit ayıracağın bir zaman olacak bu hafta. Duygusal açıdan böyle uzun zamandır yapmadığın bir şey olabilir. Dışarı mı çıkmadın? Bir yere mi gitmedin? Bir şey mi yemedin? İşte bunları yapacaksın. Kendi hayatına bu hafta alacaksın. Altın konuları ve değerli madenler ilgini çekebilir. Onlarla ilgili bazı konular hayatında dönebilir görünüyor ayrıca. Bir gideyim şöyle kafamı dağıtayım. Zaten ihtiyacım vardı. iki üç gün ya da hafta sonu bir yere gideyim. Bir restorana gideyim, bir deniz kenarına ineyim ya da belki de arkadaşlarla bir araya geleyim ama çok da kalabalığa karışmayayım biraz böyle. Kendimi bir göstereyim, buradayım ben diyeyim diyeceğim bir durum olacak hayatında. Niyetlerinle ilgili bir girişimde bulunma durumu. Parayı bir yere yatırmak mı, yatırmamak mı? Parayı nerede değerlendirmek bir şekilde. Kiminiz için ise bir yolculuk görüyorum. Bir altı aylık rahat bir yolculuk, bu seneyi tamamlayalım. Biraz da Ocağa Şubat'a geçelim. İşte bu döngüde bir yolculuk yapabilirsin. Taşınmayı kafana koyabilirsin bu haftadan itibaren. İleri hedef planlarını posta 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 uygulamaya geçebilirsin. Çünkü niye? Bu niyetin biraz zaman alacak senin için. Hemen bir anda olacak diyemem ama kademeli kademeli önünde engel çıksa da sen bunları aşıyor olacaksın ayrıca.
Maddi konularda dikkatli davranmanız da bu hafta aslında iyi olur sizin için. Mesela yeni bir yere parayı mı yatırsam, yeni bir iş kursam da parayı oraya mı koysam, yeni bir yatırım kazancını elde etmek için bir yere paramı aktarsam, o metodumu denesem, bu metodumu denesem diyebilirsin. Kiminiz için dediğim gibi yeni eğitimler, yeni bir şey öğrenmek adına atılımlar, kiminiz için ise hayatıyla ilgili değer verdiği şeyleri kaybetmemek üzere yön vermek. Duygusal anlamda birine değer veriyorsundur. Kafan çok karışıktır bu hafta ama ona doğru çekilebilirsin. Ben kaybetmeyeyim onu diyebilirsin bir taraftan. İlgisini de çeksem de diyebilirsin. Evet sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar. Bu haftanın enerjileri sizin için bu şekilde. Her zaman ne diyorum? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle değer gördüğünüz bolluk, bereket, şans enerjilerinin sizinle birlikte olduğu bir hafta diliyorum sizlere. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız çevreniz ve insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Bakalım bu hafta hangi enerjiler dönüyor etrafınızda, hayatınızda, işinizde, kariyerinizde, aile hayatınızda, aşk hayatınızda. Bakalım hangi enerjiler dolaşıyor etrafınızda ve hangi enerjilerle temas edeceksiniz? Hayatınızın hangi alanları bu enerjilerle ne şekilde temas edecek? Bunlara bakalım. Evet. Pazartesiden itibaren hayatınızda sevgili balıklar, uzun yolculuklar yapacağınızı görüyorum bir kısmınızın. Niyetleneceksin seyahate çıkmaya, belki de taşınmak istediğin yere doğru gidiş senin için başlıyor olabilir. Hayat seni bir yere taşıyacak kesinlikle. Bundan sonra ne şekilde karar aldığın, nasıl yaşamak istediğin, nerede yaşamak istediğinle ilgili bir gelişme, bir hareketlilik var aslında bakacak olursan. Uzun vadeli planlar içerisine girdiğin bir hafta olacak senin için. Akıllı, uslu, ağırbaşlı, daha deneyimli, artık önüne çıkacak zorluklardan korkmayan bir girişim hayatına akıyor bu hafta.
Aşk hayatınla ilgili olarak ilişkin varsa bunu ciddiye taşıma kararı alacaksın. Diyeceksin ki evet ben bu kişiyle anlaşabilirim. Yani demek ki bu işi biz, biz bir adını koysak, yani bir söz mü yapsak, nişan mı yapsak ya da bir şekilde acaba herkese söylesek mi, yani biz birlikteyiz artık diyebileceğin ciddi bir karar da vereceksin. Ayrıca bir kısmınız için de e, belki de farklı memleketlerden, farklı kültürlerden bir ilişkinin hayatında olması varsa, e, internet üzerinden tanıştığın, yazıştığın birileri varsa bunlarla ilgili bir kalıcı karara doğru gidiş var açıkçası. yirmi bir gün süre içerisinde bu etki içerisinde olacaksın bu haftadan başlayan enerjilerle. Tatlı tatlı konuşmak, mesajlaşmak, anlayış, diyalog, sevgi, aşk, böyle muç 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 olacak herkes tabii ki bir şekilde. Ve ayrıca e, daha böyle çözümsel yaklaşmak, yani anlayışın artması e, ve bir problem varsa bile ilişkinde şu anda diyelim ki işte bununla ilgili bir çözüme gitme yöntemi olacak senin için. Ayrıca bu yirmi bir günlük süreçte hayatınla ilgili, kariyerle ilgili bir karar verebilir, bir iş anlaşmasına imza atabilirsin. Belki de e, bir e, sözleşmenin uzatılması gibi bir durum hayatına gelebilir. İş arıyorsan da işte burada bir iş bulma süreci ve bir kontrat, bir sözleşme imzalanmasının hayatına gelmesi görünüyor. Öğrenci olanlar okulla anlaşacaklar. Okullarla yapılan sözleşmelerde bu arada hayatınıza akıp gelecek. Burada eğer partnerin varsa, partneri olanlar için söylüyorum. Diyelim ki şu anda biraz böyle partnerinle anlaşamadığınız ya da uzlaşamadığınız konular varsa ya da bir şekilde partnerinle e, hani biraz mesafe olabilir. Mesela uzun bir mesafe olabilir. İlişkiye belki mesafe verdin. Diyelim ki bir ara verdin, mesafe var koydun. Ama daha böyle bir araya gelmek bu yirmi bir günlük süreçte. Daha böyle diyaloğa girmek, uyumlanmak, sürekli telefonda belki de mesajlarla ya da görüntülü konuşmalarla hayatına bu gelecek. Bunu söyleyeyim. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Bazı şeyler bir yere kadar tabii ki sınırı var hayatta. İstiyorsun olmasını, hayallerini gerçekleştirmek, belki işinde, aşkında, kariyerinde, para kazancında olmasını istiyorsun. Çok heveslisin bu hafta. Ama bazı şeylerin bir yere kadar sınırı var diyor.
Bu yüzden de kafan karışık işte. Böyle bir hafta kafan karışık gezeceksin. Yani diyeceksin ki çok istedim, çok istedim. Ama bir yere kadar oluyor. Daha ileri gitmiyor bu. Yani niye ileri gitmiyor? Bu yüzden kafan karışacak aslında bakacak olursan. İstediğin neyse hayatında. Bu videoyu izleyen herkesin farklı şekilde istekleri olabilir. Kafan karışacak. Çünkü istediğinin bir sınırı var diyor. Bir yere kadar geliyor. Daha ileri gitmiyor. Bu da senin kafanı karıştırıyor. Özellikle bir kısmınızın çocukluk anılarından çıkamadığını görüyorum. Bir kısmınızın ise anılara seyahat edeceğini, geçmişte değer verdiği, belki yaşadığı günler olabilir ya da son altı günün, yani geçen hafta. İşte bu geçen hafta yaşanan böyle anıların tazelenmesi, geçmişi anmak, çocukluğuna gitmek, bir şekilde geçmişin seni yoklaması söz konusu olabilir işte. Geçtiğimiz belki de bir hafta boyunca çok mu yalnız kaldın? Yani anılara daldın gittin, yalnızlığın dibine vurdun. Böyle bir tazelendi anılar. Düşündün, taşındın. Bu arada düşündün, taşındın da şöyle de düşündün, taşındın duygusal anlamda. Yani bu ilişkiye ciddiyet kazandırmak ya da bir şekilde bu sözleşmeyi yapmak ya da bu, bu düşünme süreci gördüm sizde. Bu düşünme süreciyle alakalı olarak hani e, tam da şeye gelmişsiniz böyle, ayrılayım mı ayrılmayayım mı? İşi bırakayım mı bırakmayayım mı? Hani böyle bir düşüneyim demişsiniz. Bir altı gün kendinize bir böyle bir süre tanımışsınız. Belki bu bir altı gün daha devam edebilir görünüyor ama bu yalnızken daha sakin bir karar vereceğinizi de gösteriyor. İşle ilgili konularda bazılarınız için dediğim gibi sözleşmeler ya da anlaşmalar ya da bir şekilde yeni bir sözleşmenin yenilenmesi ya da bir işe giriş formlarının düzenlenmesi durumu olabilir görünüyor. Bir kısmınız için e, verilen evrakların bir yerde kontrolden geçmesi, bir kısmınız için de ayrıca eğer ki resmi prosedürlü resmi dairelere verilecek evraklar varsa vize, konsolosluk, bu mülakat görüşmeleri, iş görüşmeleri, bankaya teslim edilecek evraklar ya da belki de bir mahkemelik olayın var. Bunlarla ilgili bir sonucun tarafına dönmesi. Bir taraftan da şöyle hayatın seni tuttuğu sınavı düşünüyorsun bakalım. Yani bu sınavdan geçtin mi, geçmedin mi? Bazı konularda çok ani ve fevri kararlar vereceğinizi görüyorum. Aniden belki de ayrılma kararı alıp mahkemeye gideceksin. Aniden bir mal paylaşımı var, mahkemeye gideceksin. Ama genelde ikili ilişkiler üzerinden olacak görünüyor. Yani iş ve aşk hayatı üzerinden belki de ani bir karar verme olasılığın var. Düşünüp taşınıp düşünüp taşınıp ani bir karar vereceksin bir anda. Fişek gibi davranabilirsin. Tamam, netleşti artık kafamda bazı şeyler, düşündüm, taşındım ve harekete geçiyorum diyebilirsin.
Daha güzelliğe çekiliş, güzelliği sevmek, güçlenme aşamasına geçmek. Bir taraftan da aslına bakacak olursanız burada ee, aslan temaları fazlasıyla var. Bu da demek oluyor ki finansal anlamda güçlenme olasılığınız var. Güzel olan şeylere çekilme olasılığınız var. Bir taraftan da kendinizi güzelleştirmek, spora başlayacaksın, diyete başlayacaksın, bedensel değişim yapma zamanı mesela senin için diyelim ki. Vücudunda değiştirmek istediğin yerler varsa estetiğe gideceksin, bakım yaptıracaksın, kuaföre gideceksin, saçını yaptıracaksın, kişisel öz bakımına saygı göstereceksin. Daha çok kendini güçlendireceğin bir durum var. Bu arada sevdiğin varsa sevdiğine ilgi alaka göstereceksin. Biraz da böyle hani e, aranızda böyle biraz e, nane molla durumlar varsa bu nane molla durumlarda karşı taraf sana bir şekilde bağırıp çağırmasın ya da aranızda bir şey olmasın diye arada sırada ona sevgi göstereceksin. Onun da gönlünü hoş tutacaksın şeklinde görünüyor. Bolluk, bereket, şans seninle birlikte olacak. Maddi yönden güçleneceğinizi görüyorum sevgili balıklar. Yani elinize bir miktar para geçebilir ve siz bu güç, bununla birlikte güç kazanabilirsiniz. Bir finansal güçlenme olabilir sizin için. Bir de ayrıca kendine bedensel bir yatırım yaparsan bu sana aslında bir şekilde toplumsal statü açısından da bir geçiş durumu sağlayacak ve güçlenmeni de sağlayacak. Gözler üzerinde olacak. Bir şekilde insanlar seninle ilgilenecek. Yani sen güzele çekeceksin, çekileceksin, güzel seni güzelleştirecek bir anlamda olabilir. Burada bir işiniz varsa, yapılması gerekiyorsa bu işinizin bir kişi vasıtasıyla çözüleceğini söyleyebilirim. Birdenbire bir kişi tamam ben senin işinde yardımcı olayım, bu işi halledelim diyebilir. Yani bir iş geçişi aşaması ya da kademenin atlanması gibi bir durum varsa bu da bir kişinin vasıtasıyla olabilecek görünüyor. Şansın çok yüksek. Onu da söyleyeyim sana. Evet. Sevgili balık, yükselen balık, ay burcu balıklar. Bu haftaki enerjiler de sizler için bu şekilde. Özelden tabii ki ne olduğunu öğrenmek istiyorsun kendi hayatında. Profilimdeki WhatsApp hattından iletişime geçebilir, bilgileri alabilirsin. Evet, her zaman ne diyorum? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, aşkınızla, belki de meşkinizle, böyle güzel sohbetlerle, bolluk, bereket, şans enerjileriyle geçecek bir hafta diliyorum sizlere. İşleriniz rast gelsin hepinizin tabii ki. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız çevreniz ve insanlar da size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Namaste.